Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bizi kırmadınız, geldiniz. Buradaki e, katılım sayısının ben daha yüksek olmasını istiyorum. İnşallah olacak da. Şimdi burada beş altı kişi olabiliriz. Ama yarın bir gün elli altmış kişiye çıkacaktır bu sayımız. İnşallah inanarak. Çünkü biz bu yola inanarak çıktık. Allah'ın izniyle bunları da yapacağız. Şimdi teşekkür ediyorum hepinize geldiğiniz için. Ee, okuyalım biz. Oğuz Kağan'ın Türk duası Oğuz Kağan'la. Ulu Tanrı, güzel Tanrı, gök Tanrı, sen Türk'ü, Türk yurtlarını koru. Düşman şerrinden sakla. Türk'ü yiğitlikte daim et. Türk'ü erlik davasıyla yaşat. Türk'ü gerçekçi yap. Türk'ün gönlüne göre her şeyden önce, hatta kursağına ekmek koymadan evvel Türklük sevgisini koy. Türk'ü ideal ile yaşat ve ideali hakikat yapmaya çalış, çalışsınlar. Törelerini canları gibi saklat. Türk'e zevk ve rahat verme. Bilakis zahmete alıştır. Zahmetle yürekleri, bedenleri demir olsun. Bu sayede onlara yüksek çalışma kudreti verirsin. Türk'ü faal, cevval edersin. Türk'e değişmez bir seciye ver. Zamanla seciyesi değişmesin. Sade tekemmülle tadilat görsün. Ulu Tanrı, milli kuvvet, namus, ahlak, azım, azim, sebat, ideal, Türkçülük ruhu, yurtseverlik, ilim, sanat teşkilatı, intizam, beden kuvveti ve zenginlik ile hasıl olduğundan Türk'e bunları ver. Türkler hırsız, namussuz türerse hemen kahret. Türk'e benlik, hem de yüksek bir benlik ver. Türk nefsine itimat sahibi olsun. Türk'ü muhakemeli, ciddi adam olarak yarat. Hissiyatına kapılıp öfkeyle ayaklanmasın. Birden barut gibi parlamasın. Daima soğukkanlı olsun. Türk'ü her milletten cesur yarat. Öç almayı Türk asla unutmasın. Ulu Tanrı, namussuz bir tek Türk yaratacağına dünyayı yık daha iyi. Ne kadar korkak Türk varsa hepsini helak et. Türk her şeyi mukayese etsin. Yalnız akıl ve mantık denen şeylere bırakma onu. Sabırlı, derde dayanıklı olsun. İradesi çelik gibi olsun. Dönek Türk yaratma. Türkleri maymun iştahlı yapma. Türk daima ihtiyatla adım atsın.
Kimsenin tatlı diline inanmasın. Kimseye emniyet olmasın. Çalışma zekadan üstün bir kıyamet olduğundan Tanrı sen Türk'ü çalışkan et. Türk'ün ömrü çalışma ile geçsin. Ona daima çalışma aşkı ver. Hele el birliği ile çalışmayı adet etsin. Türkiye her millet tipkinden üstün zeka ver. Zeka ve çalışma ikisi bir arada olunca Türk'ün önünde durulmaz. Milli büyüklüğün tek şartı yüksek ideal. Buna alışmak için de yüksek ahlak, fedakarlık ve sebat lazım olduğundan Türkleri ahlaklı, sebatlı ve fedai kıl. Tanrı Türkler ise kendi elinde birleştir ve her şeyden evvel ruhları birleştir. Onları tek bir kafa gibi birleştirici kültür sahibi et. Türk'ü töresine sadık kıl. Türk budur. Biliniz ki atalar töresi asırların tecrübesiyle husule gelmiş büyük bir hikmettir. Tanrı beni töreye dokunmaktan ve dokundurtmaktan sakladı ve saklasın. Ulu Tanrı, Türk milleti lafçı değil, elinden iş gelen insanlar et. Bir şey söylemek vazife yapmak değildir. Onu fiilen yapmak ve yaptırmanın vazife olduğunu beyinlerine sok. Güzel Tanrı, sana hepsinden çok yalvardığım şudur. Türk'ü dal kavukluktan kurtar. Dal kavukluk ve emsali vasıtalara zengin olmaktan koru. Türk'e kötü para hırsı verme. Dal kavukları yok et. Aman Tanrı, Türk aile, töre ve disiplini, disiplinini her şeyden evvel koru. Türk toprağında hürler yaşasın. Adaletten başka bir şey hüküm sürmesin. Sen Türk'e tabii şeylere, tabiata karşı sevgi ver. Türk yurdunda yoksulluk o kadar azalsın ki fakirlik suç sayılsın. Acunu yaratan Yüce Tanrı, Türkiye insaniyetten evvel Türk milletini düşündür. İnsanların insaniyet dedikleri şey göz boyamak için itaat, itaat edilmiş, icat edilmiş bir boyadır. İnsaniyet maskesi taşıyan öyle milletler vardır ki maskelerinin altında canavarlar yaşar. İnsaniyeti gören olmadı. Tanrı Türkiye sağlam, sürekli irade verir. Güçlüklerde sabrını, tahammülünü, aynı zamanda gayretini arttır. Ona esas seciye olarak vazife, muhabbeti ve mesuliyet duygusu ver. Mesuliyeti Türk yurdundan eksik etme.
En büyük kuvvetin Türklük aşısı olduğunu Türkiye öğret. Tanrı Türkçe konuşulan, Türkiye yurtluk etmiş olan yerleri kıyamete kadar Türk'ün hükmü altında bırak. Teşekkürler, sağ olun.
Bir de bayram duamız var.
Evet.
Yönetim Kurulu saymanımız Mustafa Sağlam kardeşimizden dinleyeceğimiz bir bayram duamız var.
Öncelikle herkesin bayramını canı gönülden kutluyorum. Bayram duamız. Ya Rabbi, tadına bütün milletin varacağı bayramlara eriştir. Milletinin yarasını devletin saracağı bayramlara eriştir. Devletin, milletin verip el ele, kimseyi kimseye etmeden köle, zenginin, fakirin gönül gönüle gireceği bayramlara eriştir. Fukaranın rezil olduğu değil, hastanede rehin kaldığı değil, memurların zekat aldığı değil, vereceği bayramlara eriştir. Her mübarek bayram gelince böyle, işçi, köylü mahzun olmasın öyle, cebinde harçlı göğsünü şöyle, geleceği bayramlara eriştir. Enflasyon insin diye çok estim, anladım ki biraz hayalperestim, İnmesinden artık umudu kestim, duracağı bayramlara eriştir. Ya Rabbi, halimiz ayandır sana, tahammül kalmadı dökülen kana, savaşın, kavganın, terörün sona ereceği bayramlara eriştir. Sağımız solumuz düşmanla kaplı, sırtımızda nifak hançeri saplı, yüreklerin birlik beraber toplu, vuracağı bayramlara eriştir. Ben desem devletin gücüne gider, bunlar ne av yapar ne koyun güder. Hepimizi başta gerçek bir lider göreceği bayramlara eriştir. Arifler ki ya Rab Müslüman Türk'üm, bu düzen tartmıyor çok ağır yüküm, Türk'ün ve İslam'ın yeniden hüküm süreceği, süreceği, süreceği bayramlara eriştir. Teşekkür ederim.
O gerçek lider geldi, dualar kabul oldu. O lideri dünyaya duyurmayı Hak bize nasip eylesin. Ulu Tengri, Göklü Tengri, Hak Tengri, Atatürk'ü, Atabey'imizi, Türk'ün töresini dünyaya hakim kılmayı, bizlere de onun yolunda emek harcamayı nasip eylesin. Bayram programımız bu kadar. Emeklerinize sağlık, ayağınıza sağlık.